Şok, şok, şok. Az sonra. Bizden ayrılmayın. Ünlü iş adamından beklenmedik hareket. Yılın düğününe gölge düşürecek bir olay. Onur Aksal, Jale Er Yıldız'a ne teklif etti? Şok, şok, şok. Ünlü iş adamına şok suçlama. Şok, şok, şok. Onur Aksal düğün öncesi yaşanan bu olayda gerçekten suçlu mu? Bu yıla damgasını vuracak olay. Az sonra ekranlarınızda. Onur Aksal, Jale Er Yıldız'a ilişki için gerçekten para teklif etti mi? Şok! Özel haberde. Şok! Şok! Şok!
Onur Aksal'ın holdinginde çalışıyordunuz değil mi?
Binyapı Holding'de stajyer olarak işe başlamıştım. Bundan aşağı yukarı bir buçuk sene önceydi. Şirketin ortaklarından Onur Aksal bana para karşılığı birlikte olmamız için teklifte bulundu.
Para karşılığı teklifte bulundu. Jale Er Yıldız'dan açıklamalar devam ediyor. Parayla ilişki teklif etti.
Nasıl oldu bu olay? Yani içki içmeye falan mı davet etti? Evine ya da başka bir yere?
Bir gün toplantı sonrasında kendisine yaptığım çalışmaları göstermek için odasına gittim. Tam gösteriyordum. Sonra bakarız bunlara dedi.
Evet.
Sonra nişanlı mısın, erkek arkadaşın var mı gibi sorular sordu.
Hayır dediniz tabii.
Benim aklıma kötü bir şey gelmediği için hayır dedim.
Sonra içki içelim falan mı dedi?
Hayır. Doğrudan bir gece benimle birlikte olur musun dedi.
Açıkça.
Evet, para mühim değil dedi. Düşünebiliyor musunuz?
İnanamıyorum.
Çok büyük bir şok yaşadım. Kabul etmedim tabii.
Sonra da sizi işten attırdı, öyle mi?
Aynen öyle. Attırmasa da ayrılacaktım zaten. Ama ben kesinlikle hayır deyince çok kızdı.
Sonra?
O gün akşamüstü insan kaynaklarından beni çağırdılar. Daha önce hiçbir uyarıda bulunmamalarına rağmen performansım yeterli görülmediği için işime son verdiklerini söylediler.
Akıl alır gibi değil. Peki bir şey soracağım Jale Hanım. Ee, Onur Aksal bu teklifi başka kadınlara da yapmış olabilir mi?
Bilemem ama bana yaptığına göre başka kadınlara da yapmıştır.
Saygın iş adamlarından Onur Aksal'a yönelik bu suçlama gündeme bomba gibi düştü. Bu gece görkemli bir düğünle dünya evine girmesi beklenen Onur Aksal'ın bu iddialara ne cevap vereceği merak konusu.
Şehrazat, bu habere inanmıyorsun değil mi?